Hadi Ahmet, hadi Ahmet, hadi Ahmet. Hadi Emirhan.
Balıkesir zaten triatlon şehri. O yüzden de açıkçası zaten federasyon olarak buraya geldiğimizde kendimizi evimizde hissediyoruz. Avrupa Federasyon Başkanı da burada ve geçen seneden daha iyi olduğunu söylüyorlar.
Gerçekten çok beğendim.
I really like this race.
Yüzme kısmı çok güzeldi.
The swim is very beautiful, the bike course is beautiful too, and the run is around here, it's just beautiful as well.
Aynı şekilde bisiklet kısmı da çok güzeldi ve koşuyu da burada etrafta yaptığımız için koşu da gayet güzeldi. Genel olarak çok güzel bir organizasyon diyebilirim.
I really like the organization.
Balıkesir'e teşekkür ediyorum.
I always like Turkish races.
Türkiye'deki yarışları zaten çok seviyorum. Buradaki yarışlar diğer Avrupa ülkelerine göre daha organize ve daha iyi.
I think they are quite more organized other European Cups or Europe.
O yüzden burada daha mutluyum ve daha keyifli bir yarış geçirdim.
The organization is very good, so they did a good job.
Organizasyonun çok iyi iş çıkarttığını düşünüyorum. Gayet iyiydi.
Thank you, Balıkesir.
Organizasyon yurt dışındaki birçok yarış seviyesinin üstünde. Belediye başkanına çok teşekkür ederiz. Bize ve yabancı sporculara bu ev sahipliğini sağladığı için. Çok güzel imkanlar var. Çok teşekkür ederiz.
Congratulations one more time.
Teşekkürler başkanım, sağ olun.
3 günlük büyük bir maraton ve şu anda buradaki o 3 günlük büyük performansla bütün dünyada triatlonun merkezi Balıkesir oldu. Triatlon başkanına yaptığımız görüşmede tamamen her şeyin dört dörtlük olduğunu söylediler. Önümüzdeki süreçler için çok büyük daha başarılara imza atabileceğini söylediler. Kazasız, belasız, eksiksiz Türkiye'ye değil hatta dünyaya örnek bir organizasyon ortaya koyduk. İnşallah daha artarak devam edecek. Bütün Türkiye'nin spor merkezi olmak için de can gücümüzle çalışıyoruz. Sosyal medyada da paylaşımlar var. Çünkü güzel olan şey izlenir. Güzel olan şey takip edilir. Ben her zaman diyorum Balıkesir dönüşüyor. Balıkesir gelişiyor. Balıkesir güzelleşiyor. Uluslararası Triatlon Başkanı'nın yaptığı paylaşım da ve açıklama da çok önemli. Şu ana kadar böyle bir organizasyon görmedik dedi. Bizi mutlu etti bu. Artarak devam edecek. Balıkesir'e, Balıkesirler her şeyin en güzeli yakışır.